Arkadaşlar, Değer Gaming T R'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, ben yaratıcı modda oynuyorum. Araba, araba ne lan? Ev yapacağız.
Araba yapacağım.
Evet. Zorluk, barışçıl, güzel. Şimdi enflasyon yün alayım. Turkuaz yün alayım.
O Furus ne işi?
Ee, kırmızı yün alayım. Yeşil açık yün alayım. Sarı yün alayım. Turuncu yün alayım. Beyaz yün alayım. Cam alayım.
Lan sizler uyandınız mı? Aferin aferin. Hadi hadi builder olun. Aa pardon, ben builder'ım yapabilirim.
Bir de kitaplık alayım. Ya da kitaplığı boş ver. Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar.
Work work. Daha çok work der. Tamam. Gelmiş bana work work diyor.
Work work ne lan?
Lan. Benim de dağıtacağım. Al burada deli vereyim. Şimdi
Hastır.
buradan maden koyalım. İyi bir altın çıkaracak. Buraya da madenci koyalım. Buraya da lampirojefi koyalım da gitsin.
Bu ses ne lan böyle? Yaptığın ses, sesi sıçayım ya.
Gibi.
Minecraft'ın bir yedi dokuzun.
Yalnız ben video ayarlarından birkaç şey yapacağım çünkü çok kötü kastı. Grafikler gerçekçi olmasın abi. Hızlı olsun. Heh tamam. Daha geçti.
Dur ben tekstür peki açayım ya.
Dur bir dakika. Şimdi ben bunu buraya koysam hiç güzel hoş olmaz. Ben bunu nereye koyacağım bunların odun kesmesini? Al buraya koyacağım. Kesersin buraya.
Evet, şimdi daha güzel gözüküyordur inşallah. Gözüküyor da zaten, neyin kafasını yaşıyorum ben.
Lan ayı!
Bana mı dedin yavrum?
Hayır. Ayı var burada. Halkımı yiyecek. İt gel buraya.
Ben neler gördüm böylece.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar, Tolga Karagöz'ün şarkısından bahsetmiştik. Gerçekten şarkı iyi tuttu yalnız. iki, bir, iki hafta falan oldu.
Lan benim oyunda iyi kastı buna. Evet.
Tolga Kara, Tolga Çevik, e, Yalan Söylerim şarkısını dinle.
Abi Survivor'da şey kazandı lan.
Ne?
Survivor'da kim kazandı lan?
Gökhan olmasın.
Hayır.
Gökhan kazanmadım abi. Survivor'ı Ha?
Survivor'ı kap. Tur abi he, Tur abi kazandı. Tur abi kazandı.
Hayır, Tur abi kazanmadı.
Tur abi kazandı. Gerizekalı.
Tur abi kazanmadı. Hatta Tur abi ağladı kazanamadım falan diye.
Emin misin?
Evet. Bir dakika videoyu, videoyu durdurayım hemen bakayım ben.
Bir tane Daha yemeği vereceğim.
Neyse devam edelim arkadaşlar. Geldim.
La yine donun anasını.
Eve.
Ayarları.
Evin burası şey olacak. Salonun arkası, arka bölümü.
Tekstür pek. Aa kendine kendine tekstür peki var.
Dedim ya gerizekalı kullanıyor. Ya ben bu şeyi
Mal.
normal Minecraft texture pack'i yapayım ya, daha iyi.
Allah belanı versin Emi. Bana şey lazım. İsmi lazım. Geberin.
Ne eklenmiş acaba, ona bakmak istiyorum da bir şey eklenmemiş ya.
Video ayarları şimdi sen bunu tekrardan face yap. Animasyon. Abi Water'ın animasyonu olmasın. Water animasyon donmuş ya Allah'ım.
Yerli, yerleri hmm, neyden yapayım?
Kesinlikle olmasın. Ha, off olsun. Lava da off olsun. Lavanın ne işi var? Lavın ne işi var? Lavanın animasyonunun ne işi var? Ve koyun beni burada sinirlendiriyorsunuz. Biraz da alev gelir zaten. Neyse arkadaşlar, bir bölümlük de bu kadar olsun. Senle de yapmadın lan. Seni yap diye tutmadık mı lan? İnşallah yapıyor. Dört tane odun mu lan? Git kendin çek.
Tipine sıçayım Emirhan.
Neyse bu videoluk da bu kadar olsun. on bir dakika olmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aa,
C T R L'ye basınca ben de yakınlaşmıyor. Onun ayarını yapayım ya abi.
yok yok yakınlaşıyor. Bitti mi? Bitti.
Normal Minecraft'ta da yak- yakınlaşıyor.
Lan. Şimdi sana al sana tahta kürek. Şimdi sana bir tane de şey lazım değil mi lan? Sen hemen odun harcama. Neyse bu bölümlükte bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben birkaç e, odun falan toplar. Şu gerizekalıya veririm bu lira. Belki e, kendi evini ya da evlerini birkaçını falan yaptırırım. Neyse bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız. Bana abone olan e, diğer kanala abone olsun. Görüşmek üzere.
Neyse.
Abi sesim çıkmadıysa sen öldürürüm.
Beni ilgilendirmez.
Hiç çıkmamış. Ben o kadar boşuna mı çektim anasını? Ah beş dolarla video çekmiyorum anasını.
Ben çekiyorum valla. Bilmiyorum ama benim sesim geliyor.
Vallahi benim sesim gelmiyor. Kanka.
Hı.
Batuhan'la hiç mesajlaşmadık lan.
Niye mesajlaşacak, mesajlaşacak mıydın ki?
Hiç mesajlaşmadım, aramadım. Abi elli beş dakikadır uğraşıyorum. Zaten birazdan abim sınavdan çıkar gelir.
Ne sınavına girdik ya?
Y G S gerizekalı Y G S.
Neyse arkadaşlar. Daha benim videom bitmesine. Şey, neydi onun adı lan?
Baba.
Unuttum.
Abi Bandicam'dan Bandicam'da onar dakikalık çekerdim ya.
Ama şey diyeceğim, upload zor. Benim şu onuncu Minecraft'ın onuncu bölümü yüklenmesine az kalmış. Bir dakika hemen geliyorum. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar.
Abi ya ben tek başıma. Ben video çekmeden oynayacağım abi ya. Da ben sıkıldım.
Evin girişini yapalım arkadaşlar.
Ya ben de mi ev yapsam acaba ya?
Creative ben beş bölümlük çekeceğim valla. Bugün bitireceğim ben bu seriyi. Şimdi buraya
Ses gelmiyor oğlum. Sorun orada, benim ses gelmiyor.
demir kapıları koyalım.
Bir dakika, bir de şunu deneyelim. Ben birkaç deneme yapacağım. Videonun içine sıçabilirim.
Senin sesin gelmiyor nasıl olsun.
Tamam, şimdi videonun içine sıçabilirim. Bir konuşsana.
Efendim.
Konuş.
Konuşuyorum ya. Lan. Lan bir geçemedim ha. Hı, geçtim. Şimdi burası evin girişi.
Sen var ya. Abim sınavdan çıktı. Tıpı tıpı du.
Kırmızı mum. Gerizekalı.
Kırmızı don, doni doni don, don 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 don, doni doni don.
Abimin, abinin adı mı Don?
Hayır.
<laughs> Nasıl bir adamım lan ben?
Abimin adı Ali bir kere, tamam mı? İnsan o.
Biliyorum.
Kırmızı don. Abi. Multiplayer seriye başlıyoruz.
Ben multiplayer Minecraft'ı çekeceğim. Ama biraz zor çıkıyorum.
Gel lan. Ben buldum bir tane server'ı, gel buraya.
Lan yürü git. Creative serimizin yani ilk bölümümüzün bitmesine altı dakika kalmış arkadaşlar.
Seni öyle bir amına koyarım.
Emirhan okullar bitti ama kendine nasıl güveniyorsun lan böyle?
Ben de bilmiyorum. Abi biraz şöyle bir şey var.
Hı.
Ben bunun dosyalarını indirdim, tamam mı? Yine Tekkit Launcher'da var ama çok güzel bir mod. Ben bunu indirdim de şöyle bir sorun var abi.
Hı.
Server Properties var, Launch, ı, S H var, e, Launch Bat var, Minecraft Server var, Steam Jar var, Mods var, Libraries var, H U D var.
Yavaş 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 yavaş.
E, Mods var, sonra Libraries var, H U D var, filan var, Config var, sonra Server Properties var, Launch S H var, Launch Bat var, Minecraft Server var, Steam Jar var. Ama içinde plugin yok. Nasıl olur?
E, plugin'i sen atacaksın gerizekalı.
Ama
Ha, CraftBukkit'leri indirmemişsindir o zaman. Kendi sesinden mi indirdin?
evet.
Malsın çünkü. Gerizekalı. CraftBukkit'leri indirmeden Bukkit server mı açılır?
Abi CraftBukkit'ten illa ki indirmek mi lazım lan?
Evet.
Ya mesela diyeyim ki ben CraftBukkit'i indirdim ama ben Minecraft açmayacağım ki.
Ne?
Ben Minecraft Server açmayacağım ki.
Ne açacağım?
Tek Launcher altta Ghost bir team var. O daha iyi.
Onun daha server çıkmamıştır.
Çıkar, çıktı çıktı kendi sitesinde var.
Ee,
Server, Server Download ve bir nokta sıfır nokta bir on B var. Çıktı. İndirdiği zaman indirdiği zaman sö- söylediğim dosyalar var içinde.
iyi o zaman. Ee,
E tamam işte bunlar e, Hamachi ama.
ee,
Hamachi dosyalar değil mi bunlar?
yo.
Değil mi? Tamam o zaman kuruyorum.
Ama Hamachi'li dosyaları da. Hadi değil diyelim. Ne olacak ki?
Oynayacağız.
<laughs> Bok oynarsın. <laughs> Gerizekalı.
Ha?
Bir şey yok, bir şey yok, devam et.
Beraber oynayacağız, ne olsun?
Şu
Sırf, sırf senin için bu kadar dosya indirdim ben.
ben sana indirme derim geri zekalı.
Yo, video çekiyoruz.
Ne kadar geri zekalı bir çocuk arkadaşım ben ya. Ne kadar geri zekalı bir çocuk ya.
Senin gerizekalısı.
Okullar bitti nasıl olsa Emirhan değil mi?
Ee, hayır. Abi ya, bir yedi nokta dört çıktım la.
Ne?
Abi şimdi benim internetten haberim yok da çok eğlendim köyde ama abi ya. Çok güzeldi. İnternet, inter, inter, internette olmamama değdi ya.
Bence değmez.
Değer. Oğlum bizim köy eğlenceli. İnternet unutuyorsun adeta. Dünyada daha internet çıkmamış gibi hissediyorsun adeta.
Sizin köyde kim var ki?
Allah bizim köyde PlayStation var. <laughs> İnterneti ne yapacağım ben? Arkadaşlarla geliyoruz bedava hem de bana bedava.
PlayStation şey mi var salonu?
He, e, açtı Ali abi. Abi bana bedava.
Hangi köy lan orası? Söyle geleyim.
Abi de bana bedava tabi. Diğerler para veriyor da ben bana bedava.
Sonradan babam gidip baban gidip parayı veriyordu zaten oraya.
Diyor. Aa, aa, kimseden istemiyor. Dedem diyor bak sen bana bedava bu giriyor da bunun parasını ben vereyim istersen diyor. Yok yok ona bedava diyor. Oğlum beni köyde tanıyan çok oğlum. Bana karışamazsın köyde.
Ben gelirsem.
Yine karışamazsın.
Ee,
Oğlum ben on beş yaşındaki abi abiler bile vuruyor lan. Ciddiyim oğlum. Git herkese sor bizim köydeki. Beni herkes
Apache mi? <laughs>
beni, beni çok severler. Beni korurlar.
Vallahi ben köyü hiç sevmem aga.
Abi çok, çok güzel. Bizim, bizim köy iyi. Sizin, sizin köy bilmiyorum lan.
Bizim köy yok. Köy nedir lan?
Neyse sen oğlum boş ver de.
Ben köy bilmiyorum abi. Yürü git.
Arkadaşlar. Ölsün ya. Bence de. Ölsün.
Oğlum, zengin, zengin olmak suç mu lan?
Öl.
Söyle.
E biz de zenginiz. Biz de senin, biz de senin gibiyiz. Ama biz yine de, yine de köye gidiyoruz oğlum.
Hayır, ben benim sana anlattıklarımı düşünürsen. Ee,
Oğlum bak şöyle bir şey var. Köy ayrı ama. Köy ayrı, o ayrı.
abi ben köye hiç gitmedim. Yani bebek, bebekken gittiysem bilmiyorum. O bir farklı.
Al bak annene de ki anne bir gün köye gidelim tamam mı? Köy ha bizim köye gelin tamam mı?
Kimin köyüne? Kimin köyüne? Köyün adı ne?
Videoda vermeyelim.
Söyle söyle, senin sesin gelmiyor.
Özbek köyü bak. Anne Özbek köyüne gidelim tamam mı?
Ee,
Özbek köyüne gel var ya. İnternet unutursun. İnternet Olmazmış gibi davranırsın abi.
PlayStation'da internet yok mu? Oradaki PlayStation'larda daha doğrusu.
Vallahi biz sürekli PlayStation oynamıyoruz lan.
Ne yapıyorsunuz?
Ee, iki pes atıyoruz. İki pes attıktan sonra şeye çıkıyoruz oğlum.
Bahçe.
Ee, yok lan ne bahçesi? Şeye çıkıyoruz. Lan şeye çık ee, höyüye çıkıyoruz.
Hö? Hö ne lan?
Hö, höyük de vid videonun altına yazın. Höyük nedir diye yazsınlar videonun altına. Bilen var mı acaba?
Yazın bakayım arkadaşlar. Neymiş merak ettim lan. Höyük ne ya, nasıl satayım?
Höyük değil lan. H Ö Y Ü K höyük.
Höyük değil mi? H ile.
Evet. Höyük. Höyük.
Höyük.
Höyüğü bilen var mı arkadaşlar?
Hö ne lan? Hö hö hö.
Öyle değil lan höyük.
<laughs>
Oğlum höyüğün ne olduğunu bilenler abi.
Bir, iki. Bir dakika lan. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir dakika. Ben bu videoyu uzatayım ya birazcık daha. Eğlenceli gitsin.
Uzat uzatmasına da höyüğü yaz yalnız. Höyüğü.
Videonun ismini höyük yapamam herhalde. Geri zekalı.
Ya. Algılamazsa senin ananın amına kadar sokarım.
Ne diyorsun, ne diyorsun bir daha söylesene.
Sana demedim lan gerizekalı. Tek tek gidi dedim. Bunu yapmazsan senin ananın amına kadar koyarım dedim. Amına koyayım senin ananın amına. Yapmadım.
Nasıl olsa ben bir gün sizin oraya gelirim. Neyse.
Gerizekalı sana mı dedim?
Her halükarda ben seni döveceğim zaten. Bunu sen de biliyorsun Emirhan.
Um, hayır, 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 çünkü gelmesin.
Gelirsem ne vereceğim lan? Söyle.
Nasıl gelecek ki? Oğlum senin de annem buradaki parka gelmene izin vermiyor. Nasıl gelecek gerizekalı?
İstesem gelirim. Annem izin verir.
Nasıl geleceksin?
Anılgil'e gideceğim derim. Oradan da okula gideriz. Ondan sonra seni alırım.
Okul mu? Ne okul ya? Bizim eve gel.
E, istesem ben şu anda çarşıya inerim.
Ben bir daha okul... Ben, ben bir daha okulun yüzünü görmeyeceğim dedim. Bu bana okul diyor amına.
Hayır, okula herhalde oraya gitmeyeceğiz. Gerizekalı.
Nereye gidiyoruz?
Göt.
Nereye gidiyoruz?
Senin götüne derim ya.
Şey bir şey diyeceğim de ayıp olur. Neyse.
Şimdi bir şey diyeceğim de ayıp olacak zaten. Emirhan şu gözlüklü hali çok tatlı bir şey ya, merak etme. Lan ananın babanın teyzenin.
Adadadam. Kafa gitti. Kafa gitti.
Çatı yapım.
Kafa gitti.
Çatıyı da yaptık. Yalnız bir de şöyle bir şey var. Ee, şuradan kapatacağız. Güzel. Çatıyı da yaptık ya. Helal.
Aa ben de kafa gitti.
E sende var mıydı ki ondan? Ya neyse. Mama konuşmanın şeyi yok. on sekiz dakikalık olmuş video. Kaç dakikalık çekeyim?
yirmi.
Tamam o zaman otuz dört dakikalık çekeyim.
Amacın ne lan?
Tamam o zaman yar video yarım saatlik yapıyorum.
Kaç dakika çektim? yirmi dedim, yarım saat otuz dört dakika çektim. Zeki kafa.
Tamam yarım saatlik çekiyorum ben videoyu.
Bu ne? Her türlü mod var mı? Bu artı yüz yüz artı mod. Always not white this price server. Tam craft. Aa, tam craft varsa bendedir. Tamam lan, tam craft varsa benim.
Ne craft?
Boş ver. Senin anlamayacağın şeyler bunlar.
Ben neyi anlamadım ki şimdiye kadar bu bilgisayarda bir konuş.
Kafa gitti lele lele. Ben sana çok güzel kafa içiyorum lan. Ben de kafa yapayım.
Son on dakikamız kaldı ve ben aşağı katı hiç ellemedim. Çatı katını yaptım. Eve bir, eve bir şuradan bakarsak ev çok kötü gözüküyor. Neden? Çünkü buranın ışığı yok. Ne yapıyorsun lan orada?
Ben bilsem. Kafa yaşıyorum. Kafa.
Adam olmayan şey yaşıyor ya.
Abi bitti ben. Ben öldüm abi.
Sen de.
Ben yaşamıyorum ya.
Amin amin. Anlayamazsınız bu çocuğu.
Abi on tane mod şey on mod var ama. Ha bu arada ben küfür etmeyi bıraktığım zaman ne, ne oldu sen anlarsın.
Demek ki abin gelmiştir.
Daha gelmedi lan. Abi sıra on bir beş geçe bitiyor ya oğlum. Abi sıra ta şeyde lan yürüyerek. Abi. Abim yatılı bölgeden buraya annemi yürüyerek getiriyor. Tam bir saatte geldiler. Tam bir saatte geldiler.
Yatılı bölgeden oraya. Ah yürürler ah ah.
Oğlum yürüdüler.
Böyleydi abi, bizi dolmuş tutar sıcakta. Bizi dolmuş
E biz, ben dolmuşa bilmiyorum ki zaten. Ya abimin arabasına biniyorum. Ya babamınkine ya da anneminkine.
Abi bizi dolmuş tutar. E, araba da tutar. Her şey tutar. O yüzden biz binmeyiz sıcak havalarda. Binersek ölür. O yüzden ne yaparız?
Valla bizim arabada <laughs> klima var. Ben klimayı açıyorum. Çok güzel oluyor.
Amaç o değil. Araba sallandığı için bizim midemiz bulanıyor.
Bak bizim araba sallanmıyor canım. <laughs>
Lan sen anlamadın. Sen, sen hiçbir şey anlamadın.
E bizim arabada senin dediğin her şeyden var. <laughs>
Bak. Gerizekalı, anlamadın mı sen? O araba bizim değil. Süren gerizekalı.
Tamam dolmuş olsun olmasın, sizin araba bile olsa yani klimayı açarsın filan, koltukları değiştirirsin, oturursun oğlum, neyi var? Her neyse. Çok gıcığım lan ben.
Evet. Abi bak, araba sallanmıyor bak. Şöyle bir şey oluyor.
Ne oluyor? Anlat bakayım.
Şu anda şu anda bir tane mod yükledim. Onu çözmek
Minecraft'ın onuncu bölümü yüklenmiş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve serimiz, yani Minecraft serimiz bitti. Son bu şu anda çektiğim bölüm için son sekiz dakika kalmış. Her bölümde bir ev yapacağım arkadaşlar. En son yani serinin en son bölümü bir saatlik olacak ya da yarım saatlik ya da elli dakikalık.
Annenin avutu göremi. Midem bulandı annemi. Abi midem bulandı.
Neyden?
Uuu, karnım ağrıdı. Çok kötü karnım ağrıdı.
Çocuğun aniden karnı ağrıdı ya, yazık.
Uf, sikirdim.
Amin.
Diyorlar. Uf, geçti karnım ağrı. Abi birdenbire karnım ağrıdı ya.
Sen insan değilsin dostum.
Sen de hayvansın dostum.
Hmm. İyi o zaman.
Seni ne?
Sus.
Seni ben nanına nanına nanina.
Emirhan, okullar açık olsaydı bana bunları söyleyemeyecektin.
Yo, yine söylerdim.
Of, o nasıl cesaret ya?
Oğlum okullar bitti. Her türlü cesareti yapabilir. Aa yapamam. Aa V yedi nokta dört çıktı mı?
Ne yedi nokta dört?
Anlamadım.
Ne yedi nokta dörtü lan?
Oğlum V yedi nokta iki siz V yedi nokta iki e, şey yaptı V yedi nokta dört.
Ha, yo.
Ha.
Daha çıkmadı ki gerizekalı. Neyin kafasını yaşıyorsun? İki günde çıkar mı?
Abi şimdi
E, iki günde Facebook'u yenileyecekler zaten gerizekalı. Ne kadar mal bir çocuk ya.
iki günde değil ki Arda biliyorum.
Tamam olsun. O kadar pek var, o kadar paket var yani. Kolay mı? Sana versek editörlüğü sen yapabilir misin? Hayır. Yani.
Gerizekalı, videoda videoda bahsetme lan.
Neyden?
Ondan.
Bahsetsem ne olur ki, anlayacaklar mı gerizekalı?
Neyse abi ya. Bana öğretecek. Abi ben şimdi okul
Esnedi hayvan.
<laughs> İyi esnedim yalnız, hayvan gibi esnedim. Güzel esnedim.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim şimdi. Biz bunu yapacak da ben bu kodların ne işe yaradığını hayır anlamış değilim.
Büyüyünce anlarsın.
Gerizekalı ne büyücü lan, ikimiz yaşıtız gerizekalı.
Ben anlıyorum ama sen anlamıyorsun o komutlardan. Aramız, aramızdaki fark bu.
Neden?
Bu ne lan?
Aa, ben yarın açamayabilirim.
He?
Yarın açamayabilirim.
Niye? Bok mu var?
Hayır. Arkadaşımın doğum günü var, oraya gideceğiz.
Arkadaşına da sana da.
Aa, bir şey diyeceğim.
Hı.
Abi bir şey paylaşmışlar.
Son dört dakika kaldı ama.
Bu bir yerde bir şey paylaşmışlar.
Neydi?
Bu bir yerde lan. Abi ya ben sizinle uğraşamam ya. <laughs> Abi ben sizinle uğraşamam ama ya. Bana da öğret. Bana da, bana da.
Allah versin.
Tabii ki de öğreteceksin lan.
Ben sana öğreteceğim. Ölsem de gam yemem. Bunu bana söylemeyi becerdin ya Emirhan. Yuh sana. Yani tebrik ederim seni. Kısacası.
Ya bak onu öğreteceksin de ondan sonra belki herkes kendi yoluna kardeş. Yani siz kendi yoluna derken böylelikle şey olur. Şimdi bana bir soru sorarsalar mort gibi ortada.
Mort gibi ortada kalırsın vallahi Ahmet'e söyleyeyim.
İşte o yüzden öğret yani. Mort gibi ortada kalırım.
Kalacaksın zaten.
Ondan sonra benim
Gri yün var mı lan? Var.
anladım, o yüzden öğretmen lazım.
No.
Ne istiyorsun karşılığında?
İmkansız.
Lig iki.
İmkansız diyorum ya.
Neden?
İşte.
Neden lan?
Oğlum onu sana öğretmem çok imkansız bir şey. Sen de biliyorsun.
Yok, ben hemen anlıyorum. Ben Batuhan gibi değilim.
Ben Malta'nın gerizekalısı gibi değilim.
Benim e, hemen anlıyor zaten. Ben de o yüzden sana öğretmek istemiyorum.
Hemen anlamazsam
Hemen anlamanla alakası bile yok. Komutların ne işe yaradığını öğreneceksin.
tamam da nereden öğreneceğim?
Bilmiyorum vallahi, sen onu öğreneceksin.
Program da söylemiyorsun.
Program o ne la? Program ne? Biz program görmedik şimdiye kadar vallahi. Kendi yaptığım bütün programlar arasında işte onları neyse sen sonra söylerim.
Sen nasıl sen, sen nasıl öğrendin?
Ha?
Çünkü sen yaptın. Sen yaptığın için öğrendin.
Evet.
Mesela Burak da bilmeyen biri var mesela onları. Sordu nerede öğrenebilirim? Öğretmedin. Çocuk ne yapacak? Her şeyi biliyor ama.
Ha? Ne yapacak? Komut yapacak kendi kendine. Komut oluşturacak filan. Ne oldu ki?
Tamam. Komut yapayım.
Nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Evet. Onunla çok az bir, bir desteğim var. Çok. Bir tane kod yapımını öğretirsin, gerisini ben yaparım.
Neyse arkadaşlar, birinci yani bu evimizde yaptık. Şuraya bir düğme daha koyayım ben ve bitireyim videomuzu. Çünkü yirmi dokuz dakika oldu.
Tamam.
Ne?
Bak anladın?
Neyi?
Bak bir tanesi yapımını öğretirsin, sonra gerisini ben yaparım kendim. Anlamlarını falan her şeyini yaparım. Sana da atarım kodları, ne olduğunu da anlarsın zaten sen kendi kendine. Söylememe gerek yok.
Kod yapmayı metin belgesinden bile yaparsın lan, neyi var? Neyse arkadaşlar, e, bir sus.
Ya nasıl yapacağım?
Bir bölümden, bu bölümden de bu kadardı. E, bir evimiz daha yaptık. Çatı katını falan her şeyini yaptık. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İşte iyi günler dileyim, iyi oyunlar dileyim, iyi oyunlar dileyeyim. Ee, abone olmayı unutmayın. Videoları e, dislike saldırısı sakın yapmayın. Bu bölümden de bu kadardı.